Tout avait commencé sans aucun avertissement.
Güneş yolundaki her şeyi öldürüyor.
Mais un vol, au départ de Bruxelles, nous a permis de survivre.
Sevgili dostlar, kıymetli misafirler, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım afiyettesinizdir arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Into the Night'ın ikinci ve böyle yani bölümünü konuşacağız arkadaşlar. Evet, ilk sezon gerçekten çok sevilmişti. Çok da iyiydi arkadaşlar. Ben de çok beğenmiştim. Ama bu sezon için aynı şeyleri söyleyemeyeceğim. Bu sezon biraz daha karanlık, biraz daha sıkıcı olmuş arkadaşlar. Şimdi gelelim. Önce şundan bahsedeyim arkadaşlar. Birincisi kanalımıza abone olmayı, yukarıdaki çanı açmayı unutmayın. Kanalımızda bir bug var arkadaşlar. Videolarımız 400'leri, 500'leri, 1000'leri görürken bir anda 30'lara, 40'lara düşüyor. Bunun nedenini hala anlayamadık. Bu nedenle desteğinize ihtiyacımız var. Yorum yapmayı, beğeni yapmayı, kanala abone olmayı, çanı açmayı unutmayın arkadaşlar bu nedenle. Gelelim konumuza. Birincisi Into the Night ne? Nasıl bir dizi? Önden bahsedelim. Ondan sonra ikinci sezonu konuşalım. Sonra da spoilerlı kısma geçelim arkadaşlar.
Neuf, et la vie à Bunker, c'est presque comme la vie à la maison.
Öncelikle Into the Night şöyle bir dizi arkadaşlar. Bir bilim kurgu dizisi. Aslında hani çok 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 güzel şeyler yapılabilecekken ikinci sezonun bayağı bir yani olmuş bir dizi. İlk sezonda şunlar oldu arkadaşlar. Bir tane NATO askeri adı Terenzio bir uçak kaçırdı. Uçak kaçırdıktan sonra durumu anlattı. Dedi ki güneşte farklı bir durum var. Güneş insanları öldürüyor. Uçağı kaçırdıktan sonra arkadaşlar, evet, uçağın farklı havalimanlarına gittiklerinde gördüler ki her gittikleri havalimanında insanlar tamamıyla yok olmuş. Kitlesel ölümler gerçekleşmiş. Daha sonrasında hızlı bir şekilde birinci sezonu geçiyorum arkadaşlar. Daha sonrasında bir tane kozmonot onlara ulaştı. Dedi ki bir tane sığınak var, oraya gidin, orada hayatta kalabilirsiniz. Bunlar da o sığınağa gittiler. Tabii ki de burada bir ton aksiyon oldu arkadaşlar. Bunları izlemenizi kesinlikle öneririm. İkinci sezonda arkadaşlar izleyen arkadaşlar, yani izlemeyen arkadaşlar öncelikle spoilers olacak, merak etmeyin. Şimdi ikinci sezonda arkadaşlar biz birinci sezonda biliyorduk ki Terenzio Silvia tarafından orada mahsur bırakılmış. Yani kelepçeli bir şekilde bir yere bağlı kalmıştı arkadaşlar. Ölecek mi kalacak mı gibi bir durumumuz vardı. Evet, ikinci sezonda biz Terenzio'yu ölü bir şekilde buluyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Girdikleri sığınak bir NATO sığınağı, askeri bir sığınak ve şöyle bir şey söyleyebilirim arkadaşlar. Bu sezon daha fazla güneşten kaçmak, güneşte işte yok olmak gibi bir konu işlenmemiş. Daha çok o sığınağın içindeki entrikalar işlenmiş. Bu nedenle de artık ikinci sezon için bilim kurgu dizisi demek çok doğru değil.
We know you killed Terenzio.
I'd rather die by the sun.
Evet, ilk sezon gerçekten sağlam bir bilim kurgu dizisiyken ikinci sezon daha çok böyle yani bir dizi olmuş. Bizim için neden önemli? Bizim için şu nedenle öyle. Ayaz karakteri bir Türk, yani Mehmet Kurtuluş abimiz. O yüzden benim için bu dizi çok önemliydi. Ben çok detaylı bakıyorum bu diziye. Çünkü Netflix'teki hani farklı bir bakış açısı. Yani bizden biri var içeride. Bizi temsil ediyor yani bir Türk olarak orada. Ben Türk'üm diyor Ayaz karakteri. Benim için çok değerliydi arkadaşlar. O yüzden de daha böyle fazla beklentiyle izliyordum.
İkinci sezon için şunu söyleyebilirim. Bir tarafta NATO askerleri var, bir tarafta bizim uçak yolcuları var arkadaşlar. Onların arasında sürekli bir çekişme var. NATO askerlerinin başında bir komutanları, iki tane de delege var arkadaşlar. Bizimkilerin başında da artık lider olmuş bir Sylvie'yi görüyoruz arkadaşlar ikinci sezon. Biz ikinci sezon başladığında arkadaşlar o sığınakta 9 gün geçirdiklerini görüyoruz ve 9 gün boyunca neler olduğunu bilmiyoruz. Ama 9. günden sonra biz artık izlemeye başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Tam ilk sezonda actionlar vesaireler başlayacakken bizim en sevdiğimiz karakterlerimizden bir tanesini kaybediyoruz arkadaşlar. Terenzio. Terenzio tamam şerefsizin tekiydi arkadaşlar ama bir action katıyordu, bir farklılık katıyordu, bir alavere dalavere katıyordu o işin işine. Ama Terenzio'yu net olarak kaybettiğimizi öğreniyoruz arkadaşlar. Terenzio ölmüş. Daha sonrasında arkadaşlar sırf action olsun diye içerideki DJ ablamız Inez yemek yaparken bir anda her şey alev alıyor. Bir anda böyle bütün yiyecekler yok oluyor arkadaşlar. Doğal olarak da bir yiyecek arayışı başlıyor arkadaşlar. Bakıyorlar ki bir tane depo var. Bu depo ta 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 Norveç'te. Norveç'e gidecekler. O depodan onu alacaklar. Uçakları var, çok da sıkıntı değil diyorlar arkadaşlar. O sırada da Horst hayatta kalabilme olayına bakıyor. Yani güneş bizi etkilemeyecek şekilde bir şeyler giyersek, bir şeyler yaparsak hayatta kalabiliriz diye düşünüp farelerle deneyler yapmaya başlıyor arkadaşlar. Bizim Zara'nın küçük oğlu ona böyle küçük küçük fareler vuruyor arkadaşlar. Gecenin bir yarısı tam fare avına çıkmışken Zara onu bir köşeye çekiyor. Sen ne yapıyorsun lan? Sen hayırdır? Millet neyle uğraşıyor, sen ne yapıyorsun deyip jeneratör odasının tam önündeyken bir anda aa içeride fare var deyip oğlu jeneratör odasına giriyor ve Zara da arkasından giriyor. Bir anda kapı kapanıyor arkadaşlar. Tabii ki de bunları yangın kısmını ve bu jeneratörden kurtulabilecekler mi kısmını, bu kapı bir anda nasıl kapandı kısmını bizim spoilerlı tarafta konuşacağız arkadaşlar. Burası hani dizinin sonlarına doğru açıklıyorlar. Güzel de açıklıyorlar. Hoşuma da gitti. İlk izlediğimde lan bu ne şimdi ya demiştim. Ama dizinin sonlarında gerçekten tamam. Hak verdim. Okey dedim. Sıkıntı yok dedim. Şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Jeneratör odasından kurtulup kurtulmayacaklarını burada söylemeyeceğim. Spoiler olmasın. Ama siz yorumlarda daha izlemediyseniz kurtulacak, kurtulmayacak ya da jeneratör odasından kurtulabilir mi diye düşünün. Şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Onları jeneratör odasından kurtarabilmek için anahtar gerekiyor. Ama anahtar da onların elinde yok. Yani hiçbir ne NATO askerlerinin ne de bizim uçak yolcularının elinde o jeneratör odasını açabilecek bir anahtar yok. Bu nedenle de uçakta pürmüz var. Pürmüzü almaya gidiyorlar arkadaşlar. Yani o kapıyı keserek açacaklar arkadaşlar. Uçağa tam çıkacakken arkadaşlar bir anda patlamalar gerçekleşiyor. Sylvie ve komutan buna şahit oluyor. Uçağın yok olduğunu görüyorlar arkadaşlar. Bunlar da diyorlar ki ulan bizim bu uçakla beraber NATO'ya gideceğini, bu uçakla beraber Norveç'e gidip tohumları alacağımızı bilen tek kişi var. Onlar da Ruslar diyor arkadaşlar. Ve Ruslara bir anda cephe alıyorlar ama bir şekilde hızlı bir şekilde oradan gitmeleri gerekiyor. Aynı zamanda pürmüz bulmaları gerekiyor. Çünkü Zara ve oğlu içerideler, ölecekler.
O yüzden de hani hızlı bir şekilde hareket etmeleri gerekiyor. Çünkü jeneratörü kapattılar. Jeneratör açarlarsa Zara ve oğlu ölecek. Eğer jeneratörü açmazlarsa herkes ölecek. Çünkü yeraltı sığınağı ve jeneratör çalışmazsa hava ve ısıyı bir şekilde egale edemeyecekler arkadaşlar. Bu nedenle zamanla savaşmaya başlıyorlar bir anda. Dediğim gibi olay tamamıyla güneş öldürüyor vesaire kısmı değil. Tamam, bunu bir iki gösteriyorlar ama olay tamamıyla hayatta kalmak. Olay tamamıyla iki taraf arasındaki çatışma.
Under military command.
Are you threatening us?
Zara ve oğlunun tarafını bırakıyorum arkadaşlar. Nedeni de şu. Burada spoiler vermek istemiyorum. Daha sonrasında arkadaşlar tohumları almak için Norveç'e bir ekip gidiyor arkadaşlar. Bu ekipte bizim kaptan pilotumuz Matthew var. Aynı zamanda Marcus var. Marcus ve Inez arasında da bir manitoculuk var arkadaşlar. Marcus gitmeden önce Inez'e son bir mektup bırakıyor arkadaşlar. Orada bir aşk mektubu falan filan zannettim ben. Ama bir itiraf mektubu bırakıyor arkadaşlar. Bunu da tabii ki spoilerlı tarafta konuşacağız. Bir itiraf mektubu bırakıyor arkadaşlar. Daha sonrasında Ayaz, Marcus, Matthew ve birkaç kişi daha Norveç'e gidiyorlar arkadaşlar. Norveç'te yeni bir ablayla tanışıyorlar. Bir anda bir şok oluyoruz. Abla deli ve ablaya inanılmaz derecede söveceksiniz. Emin olun. Ben çünkü sövdüm. Yani sırf hikaye devam etsin diye çok saçma bir olay olmuş orada. Spoiler vermek istemiyorum. Spoiler kısmında söyleyeceğim arkadaşlar. İkinci sezon için dediğim gibi grafikler çok karanlık. Yani çünkü sürekli gece, sürekli bir sığınaktalar zaten arkadaşlar. Bu nedenle çok karanlık ve çok sıkıcı olmuş arkadaşlar. Tamam, aksiyonlar var ama sizi yükseltebilecek aksiyonlar yok. Daha sonrasında artık bu saatten sonra arkadaşlar eğer ikinci sezonu izlemediyseniz spoilerlı kısma geçeceğim. Ha, şunu söyleyebilirim arkadaşlar, spoiler olmasın ama bir Kıvanç Tatlıtuğ, Kıvanç Tatlıtuğ gelecek mi gidecek mi ne yapacak vesaire kısmında evet bir şekilde Kıvanç Tatlıtuğ'u göreceksiniz arkadaşlar. Ama burada değil, 3. sezonda göreceksiniz arkadaşlar. Bunu da spoilerlı kısmında anlatacağım arkadaşlar. Hadi geçelim spoiler kısmına. Bu kısımdan sonra eğer izlemediyseniz bundan sonra spoiler olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi öncelikle şundan bahsedeyim arkadaşlar. Marcus'un mektubunda Marcus her şeyi itiraf etti biliyorsunuz. Artık bu kısımda izleyen arkadaşlara sohbet modu biliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden hani karşılıklı konuşuyormuş gibi yapıyoruz bu modumuzu arkadaşlar. Hani siz de yorumlarda bana fikirlerinizi söyleyin. Neden böyle oldu ya da bu olan şey hoşunuza gitti mi arkadaşlar? Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Marcus'un itiraf mektubu her şeyi açıkladı. Nedeni de şu arkadaşlar, hani bunu yapmasalardı gerçekten her şey havada kalacaktı. Zara ve oğlu öldü orada. Ya çok saçmaydı. Bir kere hani jeneratör odasının kapısı bir anda nasıl kapandı? Evet. Biz öğrendik ki Marcus kapıyı çekerek kapatmış arkadaşlar. Bu da oradaki albayın planıymış. Albay da mort oldu. Albay da öldü. Albayı da öldürmeleri çok saçmaydı bir kere. Ben söyleyeyim arkadaşlar. Neden çok saçmaydı? Bir kere sırf Gerardo başa geçsin diye albayı öldürdüler. Gerardo başa geçerse içerideki uçak yolcularını daha fazla eziyet edecek. Onları öldürecek. Onları çünkü kene olarak görüyor zaten. Yani böyle pis bir şey olacak. Bu sezon özellikle Richard'ı çok beğendim. Gerçekten hani ilk sezonda ortalığı çok fazla karışıyordu. İkili oynuyordu. Bu sezon özellikle son yaptığı o araca binip askerlerin üstüne sürmesi beni gerçekten çok etkiledi. Çok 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 güzeldi. Sylvie konusunda Sylvie bir lider mi? Daha tam bir lider olamadı bence. Ben çok liderliğine okey değilim. Ama Matthew bir lider gibi hareket ediyor. Onlar şu an Norveç'te. Hani onlar bu olaya nasıl karşılaşacak? Bizimkiler o Norveç'e gittiğinde neler olacak? Hiç fikrim yok. Ayaz tarafına gelecek olursak arkadaşlar. Ayaz bir kere şu an Zara ve şeyin ölümünden Marcus'un sorumlu olduğunu biliyor. Bu nedenle Marcus'un peşine düştü. Marcus'u vuracaktı. O sırada da sevdiğimiz abimiz, canımız bir tanemiz Kıvanç Tatlıtuğ'umuz geldi. O da Kıvanç Tatlıtuğ şimdi ben bakıyorum internetten baktığımda arkadaşlar diyor ki bir iki tane rol var isim olarak. Bir Arman rolü var. Bir de Nabil Mallat diye bir rolü var. Yani çift karakter mi olacak yoksa bunların hangisi gerçek hangisi değil tam olarak bilmiyorum arkadaşlar. Ama Kıvanç Tatlıtuğ'un bu diziye katabileceği çok şey var mı? Bence çok şey var. Giriş çok güzeldi. Özellikle Kıvanç Tatlıtuğ'un girişini ben çok beğendim. Kardeşim diyerek girmesi. Oradaki ikisinin aralarındaki bağ çok iyiydi. Ben bu arada Ayaz'ın Kıvanç Tatlıtuğ'a sıktığını inanmıyorum. Çünkü Kıvanç Tatlıtuğ 3. sezonda muhtemelen çok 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 güzel şeyler yapacaklar. Olay tekrardan güneşe vesaireye dönecek. Dönmeli de. Çünkü hani bu çatışmalar çok saçma arkadaşlar. Hele ki Horst'un yaptığı o şey, o fareyi ayakta tuttuysa, ölmediyse bunu da kullanacaklardır arkadaşlar. Birazcık daha 3. sezonda bunları çözmeye çalışacaklardır. Bu araştırma grubu da bunları biliyordur ya da bilmiyordur. Kıvanç Tatlıtuğ'un tarafı. Bence çok güzel olacak. 3. sezon daha güzel olacak arkadaşlar diye tahmin ediyorum. 2. sezon kötüydü. Gerçekten hani eğri oturup doğru konuşmak lazım. 2. sezon sıkıcıydı, kötüydü. Ben beğenmedim. İlk sezonu çok beğenmiştim. Ve burada yorumlarken, filmi anlatırken çok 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 böyle anlata anlata bir hal olmuştum. Ben çok beğenmiştim. O yüzden ilk sezonu kesinlikle izleyin. Ama ikinci sezon çok sıkıcı olmuş çünkü karşılıklı diyaloglar temel alınmış. Aksiyon çok az. Güneşten kaçma çok az. Hani şunu net olarak bekliyordum ben. Bir iki bir şey olsun. Mesela Inez'i dışarı attıklarında Inez son saniye girsin içeriye. Hani o güneşten kaçarken o güneşin böyle verdiği hani o ışığı görelim. Güneşten bunlar arabayla bir şeyle kaçsınlar. Bunu isterdim ama olmadı. İkinci sezonda bunu görmedik. Keşke görseydik. Çok da güzel olabilirdi. Yani Into the Night için çok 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 konuşacak bir şey de şu anlık yok. Ayaz karakterinin neler yapabileceği. Marcus'u kesin öldürecek. Bu garanti. Hani onun bir garantisi var. İkinci sezon Marcus. Üçüncü sezon ben Marcus ölecek diye düşünüyorum arkadaşlar. İkinci sezonda çok özür dilerim. Üçüncü sezon. Kıvanç Tatlıtuğ ile Ayaz arası nasıl olacak? Yani hadi adı Nabil olacak diye düşünelim. Nabil Malat olacak diye düşünelim. Bunların bir tane şeyi var. Denizaltısı var. Şimdi hem Rusların hem de bizim NATO'nun uçakları vuruldu. Neden uçaklar vuruldu? Kim vurdu? Bilinmiyor. Şimdi bir tek gördüğümüzde bizim bu Kıvançların denizaltısı var. Denizaltıdan mı vurdular? Vurdularsa neden vurdular?
Ya da şunu soralım. Şöyle bir soru soralım, bence daha doğru olur. Kıvançlar iyi mi kötü mü? Yani bu Nabiller iyi mi kötü mü olacaklar? Ben kötü bir karakter olacaklarını düşünmüyorum. Araştırmacıyız dediler. Bunlar araştırmacıysa, denizaltı iyi bir şey için varsa iki tarafında uçaklarını kimler vurdu? Niye vurdu? Sadece oradaki tohumlar için mi vurdu? Bunlar çok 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 3. sezon konuşacağımız sorular arkadaşlar. Bu sorulara tahmini olarak verebileceğiniz cevaplar varsa kesin olarak yorumlarda bizimle paylaşın arkadaşlar. Ben kendi fikrimce söyleyeyim arkadaşlar. Bence Kıvançların tarafı iyi taraf olacaklar ve bizimkileri yanlarına alacaklar. Denizaltı da devam edecek durum ve denizaltıdan bir yerden bir yere gidecekler muhtemelen. Şimdi Ruslarla bizimki NATO'nun uçaklarını kim vurduya gelirsek, kozmonot kim şu an engelliyorsa aynı şekilde onları da vuran onlar olacak. Ben işin içinde tohumların olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Sadece bu işin de hani güneşte bir anda oldu falan filan durumundan da olduğunu düşünmüyorum. Bir yerden sonra arkadaşlar bu işi bir ülkenin ya da bir olayın, bir olgunun, bir oluşumun etkilediğini, deneylerle bir şeylerle yaptığını dönebilir olay. Ha bu olmayabilir. Bu çok ütopik bir tabii ki de şey olmayabilir ama başka türlü de yola devam edemezler arkadaşlar. Hani sürekli bir gün doğuyor. Sürekli bir hani gece oluyor. O zaman şöyle bir şey dönecek arkadaşlar. Kabile savaşlarına dönecek. Gündüzleri herkes yatacak. Geceleri herkes savaşacağa dönecek. 3. sezonda böyle olursa hani yani çok daha ben hani tutacağını düşünmüyorum. Ama ikinci sezon gibi olursa gerçekten çok sıkıntı olur. Sadece diyaloglara dayalı. Hani action tamam bol ama actionlar beni hiçbiri böyle yukarı oo, ne yaptın sen falan çıkartmadı yani. O yüzden de bir şey söyleyemiyorum. Dediğim gibi sizin fikirleriniz neler çok da merak ediyorum. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kanala abone olmayı, çanı açmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi desteğe ihtiyacımız var. Desteğe ihtiyacımızın nedeni de şu arkadaşlar. Kanalımızda bir bug var. Bizim videolarımız 400'ü 500'ü belki de binleri görüyor. Daha sonrasında 30'lara 40'lara düşüyor. Bunun nedenini de bilmiyoruz arkadaşlar. Eğer başına böyle bir şey gelen arkadaşım varsa yine biz de yorumlarda paylaşsın. Biz de bilelim neler yapabileceğimizi görelim. Olabildiğince desteğe ihtiyacımız var. Kanala abone olmayı, beğeni paylaşmayı, çanı da açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.